Ne yazık ki nesillerden beri çok büyük ihanetlerle mücadele etmekteyiz ve bu mücadelemiz hala bitmemektedir. Dün yapılan Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski tarafından yapılan bir açıklamayla yeniden Fener Rum Kilisesi'nin başpapazı Bartolomeos'a ekümenik sıfatıyla seslenildi ve işbirliklerinin devam ettiği söyleniyor. Şimdi zaten bildiğiniz üzere yıllardır bunları konuşuyoruz. Ukrayna ile Rusya arasında çıkan bu Batı emperyalizminin çıkardığı savaşla ne yazık ki Türkiye Cumhuriyeti Fener Rum Kilisesi üzerinden arada bırakılmıştır. Bu gerçekten uluslararası bir sorundur. Hala canlar yitip gitmektedir ve Zelenski ne yazık ki Ukrayna halkını yok etmeye and içmiş bir şekilde devam ediyor. Dün yapılan bu ekümenik ve işbirliği içeren sosyal medya paylaşımıyla da adeta bir yabancı devlet başkanı Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasal bütünlüğüne, toprak bütünlüğüne ve egemenliğine baş kaldırmıştır. Bu anayasal bir suçtur şu anda. Bir devlet başkanı Fatih Kaymakamlığı'na bağlı bir azınlık lisesini anayasa ve Lozan'la ve TCK ile beraber belirlenmiş bir azınlık lisesini ekümenik sıfatıyla anamaz. Rusya ile Rus Ortodoks Patrikhanesi ile kendi aralarında yapılan bütün bu problemler, bu çekişmeyi oturup Türkiye üzerinden oyuna dahil etmeye çalışıyorlar ve bunu Batı'nın isteğiyle yapıyorlar. Şimdi ekümenik ne demek? Fener Rum Kilisesi'ni doğru düzgün cemaati olmamasına rağmen dünya Ortodokslarına karşı kışkırtmakla meşguller. Ve bu Cumhuriyetimizin kurulduğu günden beri yapılmaktadır. Zelenski'nin yaptığı bu açıklama kendilerinin Rusya ile problemi olabilir, savaş içerisinde olabilirler, Rus Patrikhanesi'ni artık tanımıyor olabilirler ama oyunun içerisine Fener Rum Kilisesi'ni koyması Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çıkarlarına aykırıdır. Ve bir devlet başkanının toprak bütünlüğü isteyen kendi hukukunu ve bağımsızlığını Vatikan gibi sui generis bir yapıda nevi şahsına münhasır bir şekilde şehir devletçiyi kurmaya çalışan bir yere bir devlet başkanının bu sıfatlarla seslenmesi adeta savaş sebebidir. Ya bunu bu kadar açık bir şekilde söyleyeyim. Çünkü bir egemen ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin toprak bütünlüğüne bir devlet başkanı tacizde bulunmuştur bu açıklamayla. Hafife alınmaması gereken bir şeydir ve Dışişleri Bakanlığımızın acil bir şekilde nota vermesi ve elçiliği çağırması gerekmektedir. Ne yazık ki dünden beri son baktığım, bundan birkaç saat önce bakmıştım. Hala dışişlerinden bir açıklama yapılmıyor. Hükümetten, dışişlerinden ve içişlerinden hiçbir şekilde bir açıklama yapılmıyor. Fatih Kaymakamlığı niye başpapazı çağırıp ne oluyor demiyor. Daha bu olayı 15-16 Haziran'da yaşamıştık. Dışişleri Bakanlığı'nın yanında ekümenik sıfatıyla Bartolomeos'u Ukrayna Barış Sempozyumuna o davete çağırmışlardı ve ondan sonra garabet bir açıklamayla bunun altından kalkmaya çalıştılar. Açıklama mı daha kötüydü yoksa bu atılan adım mı daha kötüydü bilmiyoruz ve bundan 2 ay geçtikten sonra yine aynı şekilde Türkiye Cumhuriyeti'nin toprak bütünlüğüne savaş açıldığını görüyoruz. Bir devlet başkanı tarafından. Ne denir bilmiyorum. Gerçekten ne denir bilmiyorum.
Değerli Selçuk Erenerol, bu açıklamanızdan ötürü yeniden sağ olun, var olun.
Türk Ortodoks Patrikhanesi'nin basın sözcüsü, Ata Parti Genel Başkanı'nın danışmanı olarak siz ülkemize dedeniz büyük din adamı Papa Eftim'e yakışır bir katkıda bulunuyorsunuz. Sizi kutluyorum. Bunu bu vesileyle yine anımsatmak isterim. Atatürk'ün deyişiyle Papa Eftim Kurtuluş Savaşı'nda bir ordu kadar Türklüğe hizmet etmiştir. Atatürk'ün sözü bu. Yani Anadolu'daki Türk soylu, Türk dilli, Türk oğlu Türk olan ama Ortodoks dinine, mezhebine inanmış olan yurttaşlarımızın, soydaşlarımızın Fener Rum Patrikhanesi'nin kışkırtmalarına kapılmamalarını, Mustafa Kemal Atatürk'ün yanında saf tutmalarını ve kiliselerinde Atatürk için tabii ki o zaman Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşımız için dua etmelerini sağlayan Büyük Papa Eftim tarihimizdeki, Türk tarihindeki seçkin yerini almıştır. Şimdi onun torunu olan Selçuk Bey de aynı anlayışla, Atatürkçü Türkçülük anlayışıyla bu hizmetini ve bizi ve bütün Türkiye'yi uyarmaya ve uyandırmaya devam ediyor. Onu bu kutlu savaşımında biz de yürekten destekliyoruz. Yanında yer alıyoruz. Söylediklerine de aynen katılıyoruz.
Çok sağ olun Sayın Zeybek.
Sağ olun.